Değerli izleyenler, haber saati bültenimize devam ediyoruz ve stüdyomuzda çok önemli bir konuğumuz var. Hemen size anons edeyim efendim. Güzellik uzmanı Sayın Mine Ekmekçi var. Efendim hoş geldiniz haber stüdyomuza.
Hoş bulduk Yusuf Bey. Teşekkürler bizi misafir ettiğiniz için.
Her daim efendim gündem çok yoğundu. O yüzden size bir uzmanımızı konuk almak istedim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Efendim ilk olarak biliyorsunuz birkaç gündür gündemdeki yerini koruyor. Maalesef merdiven altı güzellik salonları var biliyorsunuz. Ve bayanlarımız olsun, erkeklerimiz olsun inanılmaz mağdurlar yapılan işlemlerden dolayı. Öncelikle bu mağduriyetler niye arttı efendim? Bunu biraz izleyicilerimize anlatır mısınız?
Tabii ki. Ee, şöyle mağduriyetlerin artmasının aslında bir sebebi de insanlar bilinçsiz şekilde gidiyorlar. Ee, gittiğimiz yerleri önce bir kontrol etmemiz lazım, sordurmamız lazım. Muhakkak çevrede zaten bilenler vardır. Bilinmeyen bir yere, e, hiç duyulmamış bir yere ve içerideki o cihazların ne olduğunu bilmiyorsak eğer e, merkeze gitmemeliyiz. Aslında şöyle sorgulamalıyız gittiğimiz yerleri. Daha sonrasında eğer işlem almak istersek o şekilde işlem almalıyız.
Efendim bir de aslında biraz da fiyata bakıyorlar. Aslında buranın fiyatı daha uygun, buraya gidelim diyor ama tam tersi orada kendine e, zarar verileceğini bilmiyor aslında. İşte bu e, güzellik merkezlerini araştırırken öncelikle bayanlarımız çok kullanıyor bunu. Öncelikle nelere bakmaları gerekiyor? E, bunu biliyorsunuz öncelikle bir e, devletten, bir bakanlıktan çalışma e, evrağı oluyor, çalışma belgesi oluyor. Buna bakmaları lazım ilk olarak. Sonra nasıl olacak? Onu biraz anlatır mısınız?
Şöyle, e, evet, e, bakmamız gerekiyor. Açılış için gerekli e, bütün her şey sağlanmış mı? Gerekli evraklarımız var mı? E, işlemi yapacak kişilerin yeterliliği var mıdır? Belgeleri var mıdır? Bunları muhakkak kontrol etmemiz gerekiyor. Ve e, fiyat konusuna da değinirsek eğer, e, şöyle bir durumdan bahsedebilirim. Bir yerde bir fiyat e, çok ucuzsa zaten neden ucuz diye bir sorgulanması gerekir. E, her yerde fiyatlar belli bir potansiyelde gidiyorken bir yerde eğer çok düşükse fiyat, orada bir sıkıntı vardır. Demek ki merdiven altı bir şey yapılıyor orada. Çünkü mümkün değil. Artık ekonomi belli, fiyatlar belli.
Evet, fiyatlar belli.
İnsan mantık olarak da aslında biraz düşünebiliyor. Ya e, ucuz yaptırayım iyi olsun değil böyle aslında. Bir sürü yanıklarla sonuçlanabiliyor, cilt hastalıklarıyla sonuçlanabiliyor, enfeksiyonlara kadar, tabii ki enfeksiyonlara kadar gidiyor ve enfeksiyon çok ciddi bir sıkıntı.
Ölümler oluyor.
Sonunda sizin de bahsettiğiniz gibi ölümle sonuçlanabiliyor.
Peki efendim bir de şunu söylemenizi istiyorum. Özellikle e, çok güzellik merkezi açılmaya başladı. Anlamayan herkes güzellik merkezi açmaya başladı. E, Bunu aslında bu belgeleri vermemeleri gerekiyor. Sizin gibi tecrübeli isimler olduğu zaman işini iyi yapanlar, özellikle güzellik merkezini iyi yönetenler bunu yapabilir. Ama sırf bunu e, maddi olarak, bir kazanç olarak e, yatırım yapmak istiyorlar. Bunlara neler söylemek istersiniz?
Yani şöyle, evet çok sık oldu. Artık o kadar fazla güzellik merkezi, güzellik salonu, Yoğunlaştı ki artık insanlar da şaşırdılar. Gerçek olan yerle e, gerçek olmayan yeri ayırt edemiyorlar. Şöyle yapmaya başladılar. Hadi bir yer tutalım, ufak da olsa bir yer açalım. İşte bir lazer cihazı koyarız, bir cilt bakımı yaparız, bir kavitasyon yaparız.
Evet. Para kazanırız.
Para çok güzel kazanırız, döndürürüz. E, bu şekilde ilerlemeye başladığı için insanlar artık aslında karar da veremiyor. Ama e, şöyle bir durum var. Bir müdür ayarlandıktan sonra işte ben açarım burayı. Belgem yok.
Evet.
E, hiçbir işten anlamıyorum, tanımıyorum, bilmiyorum. Hadi ben buraya bir müdür tayin edeyim. Onun belgesiyle işlemleri yaparız, onun belgesiyle ruhsatımızı alırız diye düşünülüyor. Maalesef açılıyor bu şekilde. Ee, yine bahsedeceğim, yine söyleyeceğim. Çok ciddi sorunlara kadar gidebiliyor. O yüzden e, insanlar da kararsız aslında. Buna da pek diyecek bir şey yok.
Peki efendim, yine merdiven altı cilt bakımı yapan yerler var. Özellikle bunlara biraz değinelim. E, cilt bakımı yaparken yüzleri yara bere içinde oluyorlar. Maalesef cilt hastalıkları o an işte virüsten dolayı e, kapıyorlar ve en önemlisi e, birine işlem yaparken kullandıkları o özellikle ne, ne diyorlar ona efendim? İşlemleri yaparken yüzle alakalı iğneler oluyor. Evet. Onları birçok kişinin üstünde deniyorlar. Bu da çok tehlikeli. Çünkü ondan aldığı bakteriyi diğer kişinin yüzüne e, enfekte edebiliyor. Evet. O yüzden e, bu işlemleri özellikle e, nasıl yapmaları gerekiyor ve nereleri kullanmaları gerekiyor?
Öncelikle şunu söyleyeyim ben. Güzellik salonlarında, güzellik salonu ruhsatı olan e, merkezlerde deri altı işlem, iğneli işlem yapılmaması gerekiyor. Bunlar kesinlikle yasak. E, Sağlık Bakanlığı'nın bize özel olarak uyarısıyla yasaklandı.
Evet.
E, cilt bakımı yaptırırken size e, bir uygulama yapılırken kullanılan cihazların sterilize, sterilize edilip edilmediğini kontrol etmemiz gerekiyor.
Dezenfekte.
Kesinlikle e, ve her seferinde biz e, bir merkezimizde bir işlem yapmadan önce muhakkak müşterinin de gözünün önünde, danışanlarımızın gözünün önünde onları e, dezenfekte ediyoruz. Dezenfektanlarla siliyoruz, temizliyoruz ve arkasından ona uygulama yapıyoruz. Görülmesi gerekiyor. Bunu talep etmeleri gerekiyor danışanların. Ya bana yapacağın işlemler nedir ve hangi cihazları kullanacağız? Hangi o cihazlardaki hangi başlıklar var ve ne kadar steril? Bunu nasıl steril ediyorsunuz? Bunları sorgulamamız gerekiyor bir vatandaş olarak. Eğer sorgulamıyorsak aslında ciddi sorunlara e, biz sebep olmuş oluyoruz bir yerde. Biraz da bizim suçumuz olmuş oluyor.
Peki efendim, cilt bakımı nasıl yapılır?
Şöyle, e, cilt bakımının bir, bir sürü türevi vardır. Birçok çeşidi vardır. Bunu cilt tipine uygun olarak güzellik uzmanının karar vermesi gerekir.
Evet.
Atıyorum akneli bir cilttir, ona göre uygulama yapılır. E, veya düzgün, e, sorunsuz bir cilttir, ona göre uygulama yapılır. Dediğim gibi uzman buna öncelikle cildi analiz eder, bakar sizin cildinizin e, Cildiniz bu şekildedir der ve ona göre uygulama yapar. Uygulamayı birlikte yönetmeleri gerekir aslında.
Peki efendim, devam ediyoruz. Yine son günlerde maalesef e, lazer epilasyon yine gündemde. Birçok e, kişinin maalesef vücudu yanıklar içinde. Geçtiğimiz günlerde de zaten bunu haberlerde de verdik efendim. E, maalesef lazer epilasyon yaparken bütün vücudunu yakmış. Özellikle merdiven altı yine işletmeleri gittiği için. Peki en iyi lazer epilasyon nasıl yapılır ve e, neleri tercih etmeleri gerekiyor?
Şöyle aslında e, cihazlar tabii ki çok önemli ama artık piyasada o kadar fazla lazer epilasyon cihazı var ki yani e, insanlar tabii ki bilemiyorlar. Dışarıdan bir gözle evet ben bir gidiyorum lazer epilasyon yaptıracağım. Ben nasıl bilebilirim bu iyi midir, kötü müdür? Bilebiliriz aslında. Öncesinde çünkü bu işlemi almadan önce bir ön görüşme yapılır. Ön görüşme esnasında sormamız gerekiyor. Siz hangi cihazı kullanıyorsunuz? Bize sorduklarında biz e, bütün danışanlarımıza cihazımız budur, buyurun gelin bakın deriz ve başlığı, işte e, cihazın C E belgesi hepsini önüne sunarız, buyurun deriz. E, cihazımız budur, rahatlıkla, gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Şu an bu işlemi almak istemeyebilirsiniz ama e, sonrasında gidip araştırın. Kararınızı verdiğinizde gelebilirsiniz ve insanlar bu şekilde güvenini, evet gidiyorlar, bir araştırıyorlar, bakıyorlar ve e, akıllarına yattıkları zaman geliyorlar. Şimdi piyasada o kadar çok cihaz ve o kadar çok güzellik salonu olduğu için insanlar gidiyorlar içeri ve gittikleri gibi insanları kapıyorlar.
Evet.
Hayır hayır gitme bak kampanyamız, indirimimiz bak yollayamayız seni diyorlar. Bu çok yanlış. Lütfen geri gidin eğer emin değilseniz. Bunu hep söylüyoruz. E, cihazın ne olduğunu öğrenelim. E, cihazın başlığı nasıl bir başlıktır öğrenelim.
Cihazlarla fark ediyor mu peki epilasyon?
Kesinlikle çok fark ediyor. Çünkü birçok çeşit var cihazlarda. En iyisinden, en e, pahalısından, en ucuzuna vesaire bir sürü cihaz var ve bunu bir vatandaş dışarıdan bir gözle bilemez. Sadece cihazın belgelerini istemeleri gerekiyor.
Peki en iyi cihazlar olarak lazer epilasyonda buz lazer mi yoksa yakarak mı? Hangisi daha iyi?
Şöyle, e,
Buradan izleyicilerimiz öğrensin efendim.
son zamanlarda artık son teknoloji olarak buz başlıklı cihazlar öneriliyor. Tavsiye ediyoruz çünkü daha e, ağrısı minimumda, acısı minimumda. Hemen hemen hiç e, bir yakma işlemi olmuyor.
Şu araya şunu da efendim ekleyelim isterseniz. E, merak edenler tam bilmiyordur. Buzla mı oluyor diye soruyorlar aslında. Nasıl oluyor diye. Onu da açıklık getirirseniz.
E, buz lazer dediğimiz işlem şöyle oluyor. Başlık var. O başlığımızın baş e, kısmında buz hissi olur. Zaten bunu vücuduna, evet evet vücuda dokunul, dokundurulduğu zaman müthiş bir soğukluk olduğu anlaşılır.
Soğut. Soğuk.
Ve karşı tarafı zaten kişiyi rahatlatır bu. O yüzden yakma olmaz. Bir de şunu söylemek isterim ki e, Cihazlar evet önemli.
Buyurun.
Lazer cihazları tabii ki önemli ama işlemi yapacak kişi çok daha önemli. Gerçekten belgesinin olduğuna emin olduğumuz kişiye yaptırmamız gerekiyor.
Yakabilir yoksa.
Kesinlikle, yani bir cihaz çok çok güzel bir cihazla işlem yapılacaktır. Evet, cihaz güzeldir ama işlemi yapacak kişi sizi buz başlıklı lazerle bile yakabilir. Haşlayıp öyle gönderebilir. Kişi de çok önemli, e, cihaz da çok önemli.
İşte son zamanlarda mağdurlar artmaya başlayınca biz de dedik bir uzman konuğumuzu alalım, bunu bir açıklık getirelim diye. O yüzden sizi buraya konuk ettik. Efendim devam ediyoruz. Biliyorsunuz estetik ameliyatlar günümüzde çok olmaya başladı. Hemen hemen herkes estetik oluyor. Ördek dudak yapıyorlar değil mi efendim? En çok o var.
Evet.
Peki bununla ilgili neler söylemek istersiniz? Yani estetik operasyonlarda çok ölümler oluyor. Vücudunun bir yerinden kesip başka bir yerine ekliyorlar. Özellikle merdiven altı bunu yapıyor çok. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz ve nasıl estetik operasyon en iyi şekilde yapılmalı?
Şöyle söyleyeyim, aslında e, benim estetikle ilgili bir yetkim, bilgim yok açıkçası. Çünkü ben bir güzellik uzmanıyım. E, bunu yapmaya yetkim de yok. Bunu e, yapılan yerlerin muhakkak klinik olması lazım. Bu kesin olarak şart.
Uzman ellerden.
Uzman ellerden ve klinik ruhsatlı olan merkezler, yerler olmaları lazım ki e, işlem güvenli bir şekilde yapılsın. Çünkü herhangi bir sıkıntı olduğunda e, gidip kapısını çalabileceğimiz birisi olması lazım. Diğer türlü biz bilmiyoruz deyip çekilebilirler kenara ve hiçbir şeyi yasal hakkınız yok maalesef. E, estetik operasyonlarla ilgili de şöyle, herkes bir örnek olmaya başladı artık. Çünkü e, her yerde yapıldığı için ve hep tek bir elden çıkmış gibi.
Bazen ben gördüğüm zaman düşünüyorum. Acaba diyorum ki hepsini aynı doktor mu yaptı? Çünkü hepsi birbirine benziyor. O yüzden böyle şüpheleniyorum.
Evet.
Aynı doktor yapmamıştır ama değil mi?
Aynı doktor değil. Zaten çoğunu doktor bile yapmıyor. Emin olun, medikal uzmanlar var. Onlar yapıyorlar. Onlara yaptırıyorlar maalesef ki. Ve e, birçok sorunla karşılaşıyoruz. Sürekli bize geliyorlar. Ben böyle bir sıkıntı yaşadım, ne yapabilirim? Diyoruz ki hiç müdahale edemeyiz. Hani bizim yönlendirebileceğimiz yerler olabilir belki ama işlem yapılıp da bize gelenleri biz e, yönlendirmiyoruz bile. Yaptırdığınız yere lütfen geri gidin diyoruz. Çünkü gerçekten çok ciddi sıkıntılar yaşayanlar var. Çürüme görenler var.
Maalesef. Peki efendim şuna da değinelim. Sosyal medyada birçok e, makyaj videoları dolaşıyor biliyorsunuz. Herkes e, makyaj nasıl yapılır diye bize e, videolar Instagram'dan atıyorlar. Siz de görüyorsunuz zaten e, kaydırırken.
Evet, evet.
Peki efendim çok doğru buluyor musunuz bu tarz sosyal medyada makyaj nasıl yapılır, hangi ürünler kullanılır diye?
Aslında şöyle, tamamen P R çalışması bunlar. Çünkü e, insanlara artık bu influencerlara e, bir ürün gönderiliyor ve bunu nasıl tanıtacak? Doğal olarak kamera karşısında makyaj yaparak tanıtacak. E, bunlara uyup da alanlar maalesef çok büyük yanılgıya uğruyor. Sebebi şu, çünkü E, sizin cildiniz yağlıdır, benim cildim kurudur. Ben aynı ürünü, aynı fondöteni, aynı e, pudrayı kendim de kullanamam.
Evet.
Kullandığım zaman benim cildim atabilir. E, ya da o ürün ne kadar iyi onu da bilmiyorum ki ben. Sadece orada bana önerdiler çünkü e, P R yapacaklar, gönderdiler ve ben kullanacağım. Böyle bir şey yok. Lütfen aldanmasın kimse. Gerçekten kullanılan ürünlerin e, bu çok fazla piyasada sürülen ürünler olması da e, çok sıkıntı. Her şey çok ucuz artık bu makyaj malzemeleri vesaire.
Sahte ürünler de çok.
Maalesef.
Özellikle internetten sipariş veriyorlar.
Evet.
E, fondöten ya da e, pudra siparişi veriyor ama o da tamamen karabiber ya da pul biber geliyor.
Maalesef sonra bütün yüz atıyor ve bize geliyorlar, benim cildim bitti. Bitmiş evet, çünkü cilt tipine uygun bir e, uygulama yapmamışsın. Biz o cildi toparlayana kadar çok
Bir de birebir ürünleri aynı yapıyorlar biliyor musunuz? Ama içindeki farklı.
birebir.
İşte tehlikeli.
Evet, birebir aynı. İçeriği çok önemli. Biz hep diyoruz aldığınız ürünleri ya eczanelerden alın, bulamıyorsanız da yani evet kesinlikle, ya da gelin bize biz önerelim.
Ya da size danışmaları.
Zaten bizim mevcut ürünlerimiz de var. Önerebileceğimiz ürünlerimiz de var. Cilt tipinize bakalım, cildinizi analiz edelim. Daha sonrasında diyelim ki sizin cildiniz bu, sizin cildinize yapılacak uygulama da budur diyelim. Ona göre yön alın. Ama maalesef özellikle daha böyle bir on dokuzlu, yirmili, yirmi beşe kadar yaşlar biraz daha böyle e, sosyal medya yoluyla uygulamalara daha çok yöneliyor. Bu da biraz e, hüsranla sonuçlanabiliyor.
Efendim devam ediyoruz. Şunu da sormak istiyorum size. Kış aylarında ve yaz aylarında e, iyi bir cilde sahip olmak için neler yapmalıyız?
İyi bir cilde sahip olmak için cildimizi sürekli nemli tutmamız lazım.
Kışın kuruyor biliyorsunuz. Yazında sarkıyor sıcaktan dolayı.
Evet, evet kesinlikle. Cildimizi sürekli e, nemli tutmamız lazım. E, cildimizi sık sık temizlememiz lazım. Bu çok önemli. E, makyaj yapıp makyajla yatılıyor ya da e, işte terliyor insanlar, o terle birlikte yatılıyor.
Üç gün makyajını çıkarmayan var.
Maalesef e, bu sefer cilt reaksiyon gösteriyor çok normal olarak. Terleyip de terle birlikte de yatmamak lazım. Akşamları cildimizi temizleyip serumlarımızı, kremlerimizi sürüp öyle yatmamız gerekiyor ki sabaha uyandığımız zaman cildimiz rahatlamış olsun. Diğer türlü maalesef cilt sorunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz.
Efendim size bir danışanınız geldiği zaman işte güzelleşmek istiyorum, yüzümün daha iyi olmasını istiyorum, daha iyi bakımlı olmasını istiyorum diyor. Ondan sonraki süreç nasıl başlıyor?
Öncelikle cildini bir analiz ediyoruz biz. Neye ihtiyacı var bunu öğrenmemiz lazım. E, cildine tavsiyelerimiz bulunuyor. E, atıyorum paket cilt bakımlarımız var. Aylık süreçte periyotlarda yapıyoruz. E, her ay cilt bakımı uygulaması yapıyoruz ve ona belirli cilt tipine uygun olarak kremlerimiz, serumlarımız var. Bunları öneriyoruz. Kendisini bu konuda yönlendiriyoruz ve birkaç ay sonrasında, çok sorunlu ciltlerden bahsediyorum. Birkaç ay sonrasında cildi tamamen gerçekten e, güzel, ışıldayan bir hale almış oluyor.
Efendim son olarak buradan bayanlarımıza güzellik, güzelleşmek isteyenlerin son öneriniz nelerdir?
E, son olarak şunu söyleyebilirim. Güvenmedikleri hiçbir yere gitmesinler gerçekten ve işlemi yapan kişilerin de gerçekten uzman olduğuna dikkat etsinler e, ve ciltlerini de hep temiz tutsunlar diyebilirim.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Haber Saati bültenimize konuk oldunuz. E, gündemden düşmeyen işte merdiven altı güzellik salonları, yapılan estetikler ve en önemlisi internetten satılan o kötü işte makyaj ürünleriyle ilgili soruları cevapladınız. Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Değerli izleyenler, uzman konuğumuzla birlikte Haber Saati bültenimizi burada noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın efendim.